Selamlar Ahkâm Masası'nın harika aboneleri ve siz de hoş geldiniz. Burun farkıyla harikalığı kaçıran abone olmayanlarımız. Bugün talihsizlikten, şanssızlıktan falan konuşacağız. Çünkü uğursuz biri olarak dolaşmamın yıl dönümünü kutladık geçenlerde. Üstelik maalesef eylemlerim sürüyor. Eskiden çizgi filmlerde olurdu, hala var mı bilemiyorum. Bir karakterin uğursuz olduğunu anlamamız için başının üstünde bir kara bulut olurdu. Sadece ona yağmur yağar, tepesinde şimşekler çakardı. Böyle yağmur sadece size yağıyormuş gibi hissediyor musunuz bazen? Ben bir süredir çok hissediyorum bunu. Öyle bereketli ya da hayırlı bir yağmur değil tabii sözünü ettiğim. Tepemde şimşek çakıyor sürekli. Sağır olmuşsun gürültüsünden, aşırı da şiddetli. Dövüyor sanki her damlası. Öyle bir yağmur. Özetle bahtsızlıktan yorgunum dostlar. O yüzden düşündüm ki belki aynı böyle hisseden birileri vardır. Bizden kötü durumda birini seçip kendi halimize şükredecek bir şeyler bulalım dedim. Belki iyi gelir. Ya bilmiyorum iyi gelir mi ama deneyelim işte. Ne kaybedeceğiz ki? İşler yeterince kötü gittiğinde bir şekilde istemsizce içinden geçiriyorsun. Tamam ya, daha kötü olamaz diyorsun ya. Gerçekten de onu birileri, bilmiyorum evren, tanrı, enerji, kim bakıyorsa bu işlere, o bir meydan okuma gibi algılıyor. Bunu bir ispatlama çabasına girişiyor. Halbuki o lafın gelişi, elbette daha kötüsü olabilir. Yani hayattayım sonuçta bunu düşünürken kaybedebileceğim en az bir şeyim var değil mi? Bunun için meydan okumuş olabilir miyim gerçekten? Olacak iş mi? Ama yok, birileri alınıyor bu işten. Yo diyor, ne demek daha kötüsü olamaz. Yapabileceğim bir sürü şey var, sadece seyret. O yüzden bugün benden ve hayattaysanız sizden daha şanssız birini konuşalım ve halimize şükredelim istedim. Bahar, Eyşan'ın biricik kardeşi, Kerpeten Ali'nin platonik aşkı, Ezel'in kıyamadığı, tüm kuşları vuran o taş, Bahar Tezcan. Bilmiyorum Bahar'dan hoşlanmayan var mıdır? Ben Sedef Hanım'ın oyunculuğuna pek bayıldığımı söyleyemeyeceğim ama Bahar'a hala çok yoğun hisler besliyorum. Hem dramatik anlatım açısından hem de duygusal açıdan çok kıymetli bir yerde duruyor Bahar benim için. Öncelikle bir meydan savaşının orta yerinde masumiyeti çok etkili tabii ki. Ama Can da masum mesela. Bahar'ın daha etkili olan kısmı bir şekilde her şeye sebep olmasına rağmen tertemiz kalışı. O kadar saklanmış, korunmuş ki. Tabii bunun birden fazla nedeni var. Yakışıklı Serdar'ın küçük kızı Bahar, yaratılış olarak da Eyşan'dan farklı. Bunu Serdar'ın çocuklarını ayırmaktan ve ayırdığını belirtmekten kaçınmayan bir mükemmel baba olması dolayısıyla hepimiz biliyoruz. Eyşan onların tabiriyle hep anasının gözü, çocukluğundan beri belli içindeki karanlık. Serdar Eyşan'ın kötülüğüne değerli bir maden, cevher muamelesi yapıp işleyip parlatıyor onu sadece. Yani dizi aslında Eyşan ve Cengiz'le doğuştan gelen kötülüğün varlığını tartışmaya açıyor. Şartlar etkili evet ama Eyşan, unutmayın ki o hep karanlık yolu seçerdi. Hatırlayalım o sahneyi. Eyşan'ın bu işbirlikçiliğinin önemli sebeplerinden biri Bahar tabii ki. Bahar'ın korunup kollanması gerekiyor. Bahar'ın tedavi olması gerekiyor. Bahar hep bir gereklilikle geliyor. Naif, kırılgan, hassas ve sağlığı da tıpkı karakteri gibi. Bahar incecik bir camdan yapılmış gibi dostlar. Sıkı sıkı tutmak bile ona zarar verebilir. Eyşan daha güçlü, daha sert. Fakat başka şansı da olmamış. Eyşan'ın onun gibi bir ablası olsaydı, o da Serdar'dan onu korusaydı, nerede olurdu acaba Eyşan?
Naif ve kırılgan, sevgi dolu ve şefkatli, iyi ve çok daha iyi Bahar. Herkesin hayatında herkesin yumuşak karnı. Kimse ama kimse Bahar'ı daha az sevmiyor. Ezel intikamına alet ettiği için pişman, perperişan. Bahar'ın intikamlar üstü, düşmanlık üstü bir pozisyonu var. O yüzden de Kenan için mükemmel bir intikam planına dönüşüyor. Ancak duygularının varlığı tartışmaya açık biri Bahar'a kıyabilir çünkü. Kenan'ın duyguları tartışmaya açık, hatta tartışmaya bile değmez. Garip bir duygu işletim sistemi var adamda. Dramatik anlamda mükemmel bir tetikleyici Bahar Tezcan. Kendisi bir şey yapmıyor. Kendisi son derece masum. Hatta belki daha masum olmak mümkün değil dünyada. Masumiyeti yetmiyormuş gibi canıyla uğraşıyor çocukluğundan beri. Yani dostlar, Bahar'a daha ne kadar üzülebiliriz ben bilmiyorum. Eyşan ona hayatını geri veriyor. O her şeyi öğrenince yine de Eyşan'a kızabiliyor. Elbette yapılanlar korkunç ama benim için bu kadar şey yapılsa yine de biraz etkilenirdim doğrusu. Ömer'e Ezel olmayı öğreten kötülük Bahar'a başka biri olmayı öğretemiyor. Ömrü vefa etmiyor zaten. Bahar belki de şunu söylüyor. Temiz kalmanın tek yolu yeterince uzun yaşamamak. Ezel öyle bir öykü ki masumiyet gülünç bir şey bu evrende. Saygı duyuluyor, o kadar nadir ki etkileniyorlar görünce. Ama karşılığı yok. Yani masumiyet gerçek hayatta ne işimize yarayacak ki dediklerinde verecek cevapları yok. İyi duyguların tümü bela getiriyor. Bozuk düzende iyi insan olunmaz der pek sevdiğim biri. Bozuk düzenin iyi insanları Bahar gibi harcanırlar. Çok üzülmekten başka da bir şey gelmez elinden. Her gün ama samimiyetle her gün, abartmadan her gün. Masumiyetin, çalışkanlığın, niteliğin, gelişimin, iyi niyetin, hak etmenin, liste çok uzar. Bu ve benzeri bir sürü şeyin diyelim. Ayaklar altında ezildiğini, karşılarına geçilip gülündüğünü görüyorum. Zarar vermek, kuyu kazmak, arkasından gülmek başka bir şeydi. Eskiden öyle yapılırdı. Şimdi göz göre göre alay ediliyor bunlarla. O yüzden dünyanın en klasik düşüncesi ve doğruluğundan kesinlikle kuşkuluyum ama bir on beş yirmi yıl önce daha iyiydi sanki etraf. Bahar kadar saf olalım demiyorum. Bu kadar iyilik de zaaftır. Etrafındaki olayları yorumlamayacak, dünyayı iyi kabul edecek olursan birinin intikamının mezesi oluverirsin işte. Sonun bile kendinle ilgili olmaz. Kendin için, kendin yüzünden vesaire değil. Birilerini üzmek için son veriyorlar yaşamına. Çok kırıcı bence. Bilemiyorum, dizileri karıştırdı delirdi azıcık demezseniz ortada bir yol bulmalıyız dostlar. Ne İbrahim Paşa gibi hep tetik ne de Bahar gibi sonsuz güven duyan. Görüyorsunuz dizilerimiz bize yine ölçüyü öğretiyor. Teşekkürler dizilerimiz. Bahar imkanlar ölçüsünde korunmuş, hep çok kıymetli olmuş bir kızcağız. Ama işte bazı şeyler için iyi olmak yetmiyor. Herkesin kıymetlisi olunca senaristin biri geliyor, delik deşik ettiriyor seni. Naif olmasa kurtulur muydu peki? Ezel'in ve Ramiz'in oyun kurma becerisi onun en kurnaz halini bile alt ederdi. O yüzden en azından iyi biri olarak yaşadı diyelim. Kendisine çok üzülüyorum. Bazen salaklığa varan iyi niyetleri çok hoşuma gitmiyor. Tamam ama öyle ya da böyle. Kendisi iyi ve o etrafındaki tüm sırtlanların iyi yanını açığa çıkaran bir iyi. Sıradaki bölümde görüşene kadar ölçünün kıymetini unutmayın. Fazla iyilik de cana zarar. Ama yine de ne bileyim illa yapacaksanız kötülük yaptığınız şeye de değsin bari. Değmeyince kamufle de olunmuyor. Bahar'ı sevin ama Bahar gibi olmayın dostlar. O kadarı fazla. Her şeyin de fazlası zarar. Ahkâm Masası sundu.